Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Konumuz Fahrettin Altun, eski Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı tartışmalı bir şekilde görevden alındı ve o gün bugündür tartışılıyor. Neden görevden alındı? Fahrettin Altun niye görevden alındı? Perde arkasında neler var? Hangi gerekçeler var? Çok konuşuluyor, çok yazılıyor. Bununla ilgili yayınları izlemişsinizdir. Bunlarla ilgili elbette çok önemli haberler paylaşılıyor. Fakat parçalar hala eksik. Ben de bu videoda ulaştığım bilgileri sizinle paylaşacağım ve bu eksik parçaları tamamlamaya çalışacağım. Eksik ama önemli bazı parçaları tamamlamaya çalışacağım. Bunlarla beraber fotoğraf biraz daha netleşmiş olacak. Fahrettin Altun İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanlığı'na getirildi ki adeta aşağılanarak, adeta hakaret edercesine bu kurumun başına getirildi. Neden? Çünkü aslında Fahrettin Altun'un başka talepleri vardı. Onlardan da bahsedeceğim. Gündeme gelmemiş detaylardan bahsedeceğim. Bunların hepsi reddedildi. Bir bir hepsi reddedildi. Ve Fahrettin Altun dediğim gibi küçük düşürülerek bu kurumun başına getirildi. Neden? Çünkü günah defteri çok kabarmıştı. Adeta bir canavara dönüşmüştü. Aile içinde, Erdoğan içinde, rejim içinde bir Frankenstein'a dönüşmüştü. Günah defteri çok kabarmıştı. Bardak doldu doldu ve en sonunda taştı. Hem bu süreçlerden bahsedeceğim hem de bardağı taşıran son damladan bahsedeceğim ve nihayetinde de Fahrettin Altun'un nasıl adeta aşağılanarak bu kurumun başına, yani İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun başkanlığına getirildiğini anlatacağım. Başlarken yine bir hatırlatmayla gireyim konuya. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Eğer bağımsız gazeteciliğin yaşamasını istiyorsanız, bunu önemsiyorsanız, gerçek anlamda bağımsız gazeteciliğin bir ihtiyaç olduğuna inanıyorsanız bu kanala abone olmanızı rica ediyorum. Verilen emekleri, bu yayınları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmaktan imtina etmemenizi rica ediyorum. Aynı zamanda da bu yayınların devamı için Patreon üzerinden, PayPal üzerinden ve YouTube katıl butonu üzerinden desteklere devam etmenizi rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve konuya girebiliriz. Fatih Altaylı cezaevinden bir yazı yazdı. Fahrettin Altun'un görevden alınmasıyla ilgili olarak ve yazıda şöyle diyordu. Fahrettin Altun A K P'nin önemli bir ismine karşı bir komplo girişiminin parçası olduğu ortaya çıkınca görevden alınmış. Evet doğru, fakat burada bir isim verilmiyordu. Sosyal medyada, medyada gördüğüm kadarıyla bu ismin İbrahim Kalın olduğu üzerinden daha fazla yorumlar yapıldı. Daha çok İbrahim Kalın etrafında şekillenen yorumlar yapıldı. Fakat benim ulaştığım bilgilere göre bu isim İbrahim Kalın değil. Peki kim? A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Başkan Vekili Efkan Ala. Fahrettin Altun Efkan Ala'ya bir operasyon hazırlığı içerisindeyken Efkan Ala bunu öğreniyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşüyor. Erdoğan'ın önüne Bir rapor koyuyor, bazı bilgileri koyuyor. Normalde Fahrettin Altun onunla ilgili bir rapor hazırlığındadır. Hatta tamamlamıştır. Bunu da yayınlatacaktır. Kendi medya, sosyal medya platformlarına ve troll ordularına paylaştıracaktır. Ve Efkan Ala'yı yemeye çalışacaktır. Daha önce yaptığı birçok operasyonda olduğu gibi Efkan Ala'yı da itibarsızlaştırmak üzeredir. Fakat bumerang etkisi olur, tam tersine döner ve bu bardağı taşıran son damla olur. Bardağı taşıran son damla dememin sebebi şu. Aslında Fahrettin Altun uzun zamandır birilerinin hedefinde. Başta aile üyeleri olmak üzere Emine Erdoğan, kızı Esra Albayrak, damadı Berat Albayrak, onun abisi Serhat Albayrak. Bütün bunların hedefinde zaten. Normal şartlarda kendisini o göreve getiren Serhat Albayrak olmasına rağmen eski Sabah gazetesi yazarı Fahrettin Altun, İletişim Başkanlığı'na getirilmesinde Serhat Albayrak'ın çok büyük rolü var, Albayrak kardeşlerin, ama daha sonradan o güç zehirlenmesiyle beraber, siyaset ve bürokrasi içerisinde yeni denge arayışlarıyla beraber, yeni ittifaklarla beraber ve kendisi de güçlendikçe karşı karşıya geliyor aileyle, Albayraklarla karşı karşıya geliyor, birbirlerine giriyorlar. Bunları zaten dinlediniz. Bunlar doğru. Bir de eksik tarafları var. Birazdan onlara değineceğim ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir taraftan ailenin hedefinde, diğer taraftan parti içerisindeki o güç savaşları içerisinde farklı grupların, kliklerin hedefinde, bir yandan da Erdoğan'ın nezdinde de yavaş yavaş günah defteri kabarıyor. Fahrettin Altun kendisine verilen neredeyse sınırsız imkanlar, muazzam bir bütçe, muazzam bir bina ve çok kalabalık bir kadro, bir troll ordusu, medya ordusuyla beraber bunların hepsinin kendisine ait güç olduğunu vehmederek, hani gerçekten de kendisini belki de Goebbels zannederek, Erdoğan'ın medya ve algı, kamu diplomasisi aklı olduğunu zannederek, psikolojik savaş aklı olduğunu zannederek herhalde bir güç zehirlenmesi yaşıyor ve adım adım bir yere doğru geliyor. Ama buraya doğru gelirken bir yandan kurbanlar da biriktiriyor. Parti içerisinde Fahrettin Altun düşmanları artıyor. Fahrettin Altun mağdurları artıyor. Sadece A K P içerisinde değil, dışarıda da, bürokraside veya muhalefet partilerinde de var. Ve bütün bunlar geldiğinde ki yıllarca birikerek geliyor. En sonunda da Efkan Ala'yla beraber ipi çekiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Fahrettin Altun hedefine Efkan Ala'yı alıyor. Daha önceden olduğu gibi güçlenen veya bir şekilde kendisine rakip olarak gördüğü, hoşlanmadığı, bir şekilde ayaklarının birbirine dolaştığı isimleri ekarte edebilmek için az önce bahsetmiş olduğum o imkanları kullanıyor. Burada da kendisinin altında çalışan, yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda dijital medya koordinatörü olan Aslan Değirmenci üzerinden bir çalışma içerisine giriyor. Efkan Ala'yla ilgili bir rapor hazırlatıyor. Onu yıpratacak şekilde Aslan Değirmenci'ye teslim ediyor. Aslan Değirmenci bu organizasyonu yapıyor.
Ve artık iş bunları patlatmaya gelmiştir. Efkan Ala'nın mesela on beş Temmuz üzerinden ona bir takım şeyler söylenecek. Cemaatle bağlantılar üzerinden bir şeyler söylenecek. Bürokrasideki bazı ilişkiler üzerinden, bazı kadrolaşmalar üzerinden bir şeyler söylenecek. Ve Efkan Ala'nın aslında kendi adına çalıştığını, reise rağmen ve reis sonrasına hazırlık yaptığına dair ve bir takım az önce de işaret ettiğim gibi şaibeli ya da karanlık ilişkilerinin olduğuna dair bir rapor hazırlanıyor ve bunu Cumhurbaşkanı'na sunacak. Fakat o kadar çok düşman biriktirdi ki Fahrettin Altun, birileri de başka hazırlıklar yapıyor. Ve Efkan Ala bunlardan haberdar olduktan sonra kendisi başka bir rapor hazırlayarak saraya gidiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşüyor. Erdoğan'ın önüne bazı bilgileri ve belgeleri koyduktan sonra Fatih Altaylı'nın da dediği gibi Erdoğan bir an tereddüt bile etmeden Fahrettin Altun'un ipini çekiyor orada. Orada üzerini çiziyor, görevden alma kararını veriyor. Neden? Çünkü dediğim gibi defteri kabarmış, günah defteri artık taşmış, bardak taşmış, buraya gelmiş. Artık Erdoğan daha fazla beklemeden orada kararını veriyor ve Fahrettin Altun'un üzerini çiziyor. Başka sebepler de var. Şimdiye kadar duyduklarınızın içerisinde mesela İbrahim Kalın'la sürtüşmesi doğru. Evet, sebeplerden bir tanesi bu. MİT Başkanı İbrahim Kalın'la aralarında sürtüşme var. Sebeplerden bir tanesi bu. Serhat Albayrak'la sürtüşme doğru. Berat Albayrak'la sürtüşme doğru. Aile içerisinden bazı tepkilerin geldiği doğru. Az önce de söylediğim gibi bunlar var. Bunun dışında zenginleşmesi hakkında bir sürü vurgun iddiaları. Bunlar hazırlandı. Bu dosyalar da hazırlandı. Bunlar da doğru. Sebepler arasında bunlar da var. Bunları dinliyorsunuz. Onun dışında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda Ekrem İmamoğlu'yla beraber o dalgada gözaltına alınan isimlerden Serdar Haymanlı'yla ilgili bilgiler doğru. Neydi onlar? Serdar Haymanlı aslında o operasyonda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tırnak içinde söyleyelim Fahrettin Altun'u olmakla suçlanıyor. Propagandalarını yürütmekle, iletişim işlerini yürütmekle suçlanıyor. Örgütün yani. Ve ama ilginç şeyler oldu. Serdar Haymanlı orada V I P muamelesi gördü emniyette, bir yerlerde ağırlandı. Kendisine sorular sorulmadı. Sonra serbest bırakıldı ama sonrasında işte Albayraklar'ın Sabah grubunda, Turkuaz Medya grubunda bunlar işlenmeye başladı. Ve sonra ne gündeme geldi? Serdar Haymanlı ile Fahrettin Altun'un ilişkileri, aslında gizli bir ortaklıklarının olduğu, Serdar Haymanlı'nın İletişim Başkanlığı'ndan da ihaleler aldığı, büyük paralar aldığı bu ihalelerle Paralar kazandığı haberleri de medyaya düşmeye başladı. Ondan sonra Serdar Haymanlı bir kere daha gözaltına alındı ve tutuklandı. İşte orada aslında Fahrettin Altun'a yönelik sinyaller verilmişti. Bunları da okuyorsunuz, dinliyorsunuzdur. Bunlar da doğru. Ama burada şu ana kadar üzerinde çok durulmayan bir detay daha var. Fahrettin Altun'un kellesinin alınmasında. Nedir o? Emine Erdoğan'a ulaşan bazı bilgiler. Ne ile ilgili bunlar? Fahrettin Altun'un gayrimeşru ilişkileri, kadın ilişkileri. Fahrettin Altun'la ilgili o kadar çok ulaşan bilgi var ki Emine Erdoğan'a ulaşıyor. Onun dışında piyasada da dolaşıyor bu bilgiler. Bazı medya yüzleri. Bu isimleri biliyorum ama burada zikretmeyeceğim. Çeşitli spekülasyonlara yol açmamak için veya konumuz olmadığı için diyeyim. İsimler önemli değil. Ama bazı medya yüzleri, ekran yüzleri ve onun dışında dizi, sinema oyuncularıyla Fahrettin Altun'un ilişkilerinin olduğu, bunların bazılarının tespit edildiği, kayda alındığı, bir yerlere servis edildiği konuşuluyor. Ama aynı zamanda Emine Erdoğan'a da çok sayıda bu yönde şikayet gitti ki bu konularda hassas olduğu biliniyor Emine Erdoğan'ın. Ve bundan dolayı Emine Erdoğan'ın başka sebepler de var tabii. Ama bundan dolayı da özellikle çok öfkeli olduğu Emine Erdoğan'ın Fahrettin Altun'a ve hesabını sormak istediği de ifade ediliyor. Buradaki detaylardan bir tanesi şu. Dediğim gibi özel hayat normalde ilgilen, ilgilendirmiyor bizi. Fakat buradaki kritik detaylardan birisi şu. Fahrettin Altun'un bu ilişkilerle, ilişkiye girdiği bu insanları bir yerlere taşıdığı. Eğer gazeteci ise, televizyoncuysa, ekran yüzüyse onların ekranda daha fazla görev alması veya daha üst pozisyonlara atanması, daha iyi yerlere getirilmesini sağladığı, oyuncuların da dizilerde rol almasını, daha fazla rol almasını, daha iyi para getirecek projelerde, prodüksiyonlarda rol almalarını sağladığı, yani nüfuzunu kullandığı anlatılıyor. Ve bu noktada Fahrettin Altun'un bu şekilde ilişkiye girdiği kadınlarla ilgili o kadar fazla dosya birikmiş durumda ki Emine Erdoğan bunların bazılarına vakıf ve bundan dolayı da Fahrettin Altun'a öfkeli olduğu belirtiliyor. Sebeplerden bir tanesi de bu. Ama tek sebep değil bu tabii ki Emine Erdoğan açısından da. Kişisel bir tarafı da var meselenin. Emine Erdoğan'a bakan ve First Lady'nin mevzuyu kişiselleştirmesine neden olabilecek başka sebepler de var. Mesela ne? iki bin yirmi yılında Hande Fırat Hürriyet gazetesinde bir yazı yazıyor. O zaman bu çok gündeme gelmişti, çok tartışılmıştı. Bu yazıda Hande Fırat, Emine Erdoğan'ın aslında orijinal çantalar değil de imitasyon çakma çantalar kullandığını ve böylece de geri dönüşüme ne kadar önem verdiğini gösterdiğini yazmıştı. Aslında Hande Fırat, Emine Erdoğan P R'ı yapmaya çalışırken, Hande Fırat Emine Erdoğan lehine bir şeyler yazarken ya da O şekilde hareket ediyormuş süsü vererek, Emine Erdoğan lehine onu parlatacak bir şeyler yazıyormuş süsü vererek, bilemiyoruz ya da gerçekten öyle olduğunu zannederek bu satırları yazıyor. Aynen şöyle bakın, orijinal marka çanta kullanmamaya özen gösteriyor Emine Hanım. Yani iddia edildiği gibi büyük rakamlara çanta alınmıyor. Hani biliyorsunuz Hermes'ten elli bin dolarlık çanta kullandığı çok fazla gündemde ya. Diyor ki devamında Hande Fırat, daha çok yerli malını tercih ediyor. Orijinalin yerine çakma yani imitasyonlarını alıyor. Tercihi daha çok geri dönüşüme imkan veren maddelerden çanta ve aksesuarlar diye yazmıştı. Tabii bu yazı Emine Erdoğan'ı çıldırtıyor. Ve bunun üzerine araştırmalar yapıyor. Benim ulaştığım bilgilere göre Hande Fırat'ın bu yazısının arkasında da Fahrettin Altun'un olduğunu tespit ediyor. Ta o zamanlardan Fahrettin Altun'a bir gıcığı var yani Emine Erdoğan'ın. O da birçokları gibi hem aile içinden hem de dışından, hem parti içinden hem de dışından birçokları gibi fırsatını kolluyor. İşte günah defteri birikiyor diyorum ya, bunlardan oluşuyor bu günah defteri. Birikiyor, birikiyor ve Emine Erdoğan sonraları bir de Fahrettin Altun'un bu yasak aşkları, bu kaçamaklarını da öğrenince bunu bir koz olarak kullanıyor. Tabii bunlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletiliyor. Tıpkı o Levent Gültekin'le ilgili iddialarda olduğu gibi. Onları da görmüşsünüzdür, izliyorsunuzdur, okuyorsunuzdur. Levent Gültekin'i de Fahrettin Altun'un yönlendirdiği ve onun üzerinden, Fahrettin Altun'un Levent Gültekin üzerinden aileye saldırdığı, aile itibarsızlaştırmaya çalıştığı, aile derken tabii ki burada hedef Tayyip Erdoğan'ın kendisi değil. Ama orada bir şekilde güç mücadelesine girdiği Berat Albayrak'tır, Serhat Albayrak'tır. Bunları itibarsızlaştırmaya çalıştığı tespit ediliyor. Bunları dediğim gibi zaten biliyorsunuz ve bunların da gerçeklik payı var. Çünkü Fahrettin Altun'un kendisine muhalif görünümlü bir troll ordusu da kurduğu biliniyor. Bunlar da anlatılıyor. Normalde muhalif gibi görünüyor ama onlar üzerinden de parti içerisine veya başka çevrelere operasyonlar yapıyor. Ve hepsinin sonunda da işte görmüş olduğunuz kendisine yönelik bu operasyon geliyor. Tayyip Erdoğan'ın son operasyonu geliyor. Ve arkasından Fahrettin Altun hala Erdoğan nezdinde bir itibarı veya bir gücü var zannederek veya olup olmadığını test etmek amacıyla çeşitli taleplerde bulunuyor. Ne gibi? Mesela Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın birbirinden ayrılması ve kendisinin de Kültür Bakanı yapılması gibi. Önce bu taleple gidiyor. Erdoğan bunu reddediyor. Daha sonra büyükelçilik talep ediyor Fahrettin Altun. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu talebi de reddediyor. Bu sefer Fahrettin Altun daha düşük bir talep olan rektörlükle Erdoğan'ın karşısına çıkıyor. Diyor ki bari hiç olmazsa rektör olayım.
Bana bir rektörlük verin ve Tayyip Erdoğan bunu da reddediyor. Ona bir rektörlük dahi vermiyor ve hiçbir karşılığı olmayan, hiçbir anlamı olmayan, kızak görevlerinin de kızağı sayılabilecek bir göreve İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanlığı'na getiriliyor. Başlarken demiştim ya hani adeta hakaret edilerek gerçek yerinin neresi olduğu kafasına vurularak gösteriliyor. İşte burada bizim aslında görmemiz gereken, anlamamız gereken en önemli gerçeklerden bir tanesi şu. Bu adamların yeri, bu adamların önemi, bu adamların gücü ve büyüklüğü bu kadar işte. Kendini çok güçlü zanneden, kendini Goebbels zanneden, vazgeçilmez zanneden bu adamların aslında bir fiskelik canı var. Bir dakikalık işi var. İşte bunların bir dakikalık işi var. Bu kadar basit. Görevden alınıyorsunuz, o zamana kadar kullanılıyorsunuz. Hakkınızda birçok şikayet vardır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da rahatsız eden, onun da bildiği çok önemli bazı gerçekler vardır. Ama henüz raf ömrünüzü doldurmamışsınızdır. Bir yere kadar kullanılırsınız. Ondan sonra artık raf ömrünüzün dolduğuna karar verilir, buruşturulup çöpe atılırsınız. Bu kadar işte. Yani bu insanların hiçbirisini büyütmeye, çok büyük anlamlar yüklemeye gerek yok. Üç gün sonra kimse Fahrettin Altun'u konuşmaz bile, hatırlamaz bile. Bırakın Goebbels'i, hatta şöyle söyleyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun için demişti ya, vitaminsiz Goebbels diye. Şimdi tamamen vitamini de çekildikten sonra geriye Goebbels diye bir şeyin de olmadığı görülecek diyorum ya, üç gün sonra kimse hatırlamayacak bile. Burada asıl olan ne? Asıl mevzu o, gözden kaçırılmaması gereken. Şimdi Goebbels var mı yok mu değil, vitaminli mi vitaminsiz mi? Ama asıl, asıl olan Hitler'in varlığı. Asıl olan Hitler'dir. Ve Hitler'e Goebbels mi bulunmaz diye sorarak bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere.